Türkiye Cumhuriyeti Münster Başkonsolosluğu etkinliklere katkı sağlayan iş insanlarına teşekkür plaketleri takdim etti.
Türkiye Cumhuriyeti Münster Başkonsolosluğu, Avrupa Zonguldaklılar Derneği lokalinde, bölgede faaliyet gösteren Türk iş insanlarına teşekkür etmek amacıyla bir program düzenledi. Başkonsolos Arif Hakan Yeter, Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosluğu öncülüğünde organize edilen etkinliklere maddi ve manevi katkı sağlayan iş adamlarına teşekkürlerini iletti ve özel olarak hazırlanan plaketleri takdim etti. Etkinlik, Avrupa Zonguldaklılar Derneği ve Karabük Yeniceliler Derneği işbirliğiyle düzenlendi. Programda yaklaşık 30 iş insanı bir araya gelerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yanında olmaya devam edeceklerini ifade etti. Ayrıca organizasyonlarda üstlendikleri sorumluluğun önemine vurgu yaparak derneklere de teşekkürlerini sundular. Başkonsolos Arif Hakan Yeter, iş insanlarına hitaben yaptığı konuşmasında desteklerinden dolayı her birine ayrı ayrı teşekkür etti ve Avrupa Zonguldaklılar Derneği ile Karabük Yeniceliler Derneği'nin sunduğu desteğin kendisi için büyük bir memnuniyet kaynağı olduğunu dile getirdi. Dernekler adına teşekkür plaketini ise Avrupa Zonguldaklılar Derneği Başkan Yardımcısı Adnan Abaoğlu aldı. Bu anlamlı etkinlik, iş dünyasının ve derneklerin güçlü işbirliğini pekiştiren bir adım olarak kaydedildi.